Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın ve döviz işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Dolar T L kuruyla başlayalım. Dolar kuru sekiz yirmi desteği üzerinde işlem görmeye devam ediyor. Ee, bu haftaya sekiz sıfır altı seviyesinde başlayan kur salı günü sekiz on üçü, çarşamba günü ise sekiz yirmi biri aşmasının ardından dün sekiz otuz beşi aşarak otuz bir Mart sonrası en yüksek seviyeyi gördü dolar kuru. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da e, açıklama yaptığı yüz yirmi sekiz milyar dolar e, konusu güven kaybısına neden oluyor. Özellikle hem yurt içinde hem de yurt dışında arkadaşlar inanılmaz bir prestij kaybı var burada. Özellikle para politikasına dair belirsizlik yabancı çıkışını da e, devamının sürmesine neden oluyor. Ayrıca A B D'nin Türkiye'yi F otuz beş programından e, çıkardığı haberlerinin ve A B D Başkanı Biden'ın bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak e, tanıyacağı iddiaların etkisiyle de e, kur yükseliş baskısı devam ediyor ki e, yarın eğer Biden derse ki e, soykırım ifadesini kullanırsa gerçekten e, çarşı pazar karışacak gibi duruyor arkadaşlar. E, o yüzden dikkat etmek lazım. Kur tarafında e, olası yükselişler görebiliriz. E, bugün yirmi üç Nisan'dan dolayı arkadaşlar zaten veri yok. Yani piyasalar sığ olduğu için herhangi bir hareketlilik yok. Diğer taraftan ise döviz mevduatlarında yükseliş hareketi sürüyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanlığı'nda yaşanan bu değişiklik sonrası döviz mevduatlarında görülen düşüş yerini yükselişine bırakmış durumda. Merkez Bankası'nın verilerine göre yurt içi yerleşiklerinin döviz mevduatları on altı Nisan haftasında iki virgül iki milyar dolar artarak iki yüz yirmi beş virgül iki milyar dolar düzeyine e, yükselmiş durumda. Grafik üzerinde incelediğimiz gerekirse e, sekiz yirmi üzerindeki kalıcı kapanışlar kısa ve de orta vadede e, yükselişleri koruduğuna e, dair e, devam ettiriyor burada arkadaşlar. Yani sekiz yirmi üzerinde kaldığımız sürece tekrar yukarıda sekiz elli sekiz seviyelerine kadar e, yukarıya çıkma potansiyeli var. Alımlar için çok güzel bir nokta sekiz yirmi seviyesinin üstü. Burası e, psikolojik bir e, destek olmuş durumda. Eğer altını kırması durumunda da mutlaka stop loss'larımıza dikkat etmek lazım. E, zaten hareketli ortalamamız yüz günlük hareketli ortalamamız ve e, iki yüz günlük hareketli ortalamamızın üstünde seyrediyor epey oldukça. Burada önemli olan artık e, ara destekler. Özellikle şu an e, B T C'deki e, bu Thodex probleminden dolayı Yani artık ülkede bir B T C'ye, kripto paralara e, güven sarsılmış durumda. O yüzden buradan gelecek olan para da e, dolar, altın gibi e, çeşitli e, bankalardaki bulunan işlem yapılabilen e, daha kurumsal e, aracı kurumlara gidecektir arkadaşlar. O yüzden yükselişlerin sürmesi devam edecektir bu şekilde dolar kurunda. Ee, diğer tarafta arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bu politika faizini yüzde on dokuz seviyesinde sabit tuttuğu, bunun yanında sıkı para e, duruşuna yönelik mesajları terk ettiği Nisan toplantısının özetleri yayımlandı. E, özetlerde sıkı parasal duruşun geçici oynaklıklara karşı tampon işlevi göreceği e, mesajları verildi. Bunun yanında enflasyon tahminlerindeki yukarı yönlü riskler de e, dikkat çekti arkadaşlar. Yani genel olarak baktığımız zaman dolar kurda alınır mı? Yani yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Evet, çok güzel seviyeler, bu seviyelerden de alınır. Ama sekiz yirmi seviyesinin aşağısında mutlaka stop loss yapılıp daha aşağıdan alma potansiyeli varken çok zararda beklemenin de bir anlamı yok. Yani e, burada risk almak isteyen yatırımcı bu kısımlarda doğal al- alabilir arkadaşlar. Çünkü e, dolar hala ucuz yani bu şekilde. Biraz da e, ons altına bakalım. Şimdi e, ons altına baktığımız zaman arkadaşlar bu da haftanın son işlem gününde e, bin sekiz yüz seviyesine doğru yukarı e, kıramadığını görüyoruz. Yani şu seviye yukarıya kıramadığını görüyoruz. E, yatay seyirde e, hareketlerine devam ediyor. Çünkü kritik seviyede, yani ons altın bin sekiz yüz seviyesinde ciddi e, kar satışları geliyor. A B D on yıllıklarındaki bu e, geri çekilme devam ediyor. bir virgül elli dört seviyesinde işlem görüyor. E, dolar endeksi de aynı şekilde o tarafta da bir düşüş devam ediyor. doksan bir bin yüz yetmiş yedi seviyesinde e, o tarafta işlem görüyor. Ons altındaki bu son bir haftadır e, güzel çıkış ivmesi yakaladı açıkçası. Fakat e, unutmamak lazım ki geçmişten de ders çıkarmak lazım burada. E, yani her an e, sert düşüşler görebiliriz ons altında. Şu an B T C tarafındaki e, gerilemenin de e, büyük etkisi var diyebilirim rahatlıkla ons altının yükselişinde. E, diğer taraftan A B D işsizlik maaşı e, başvuruları pandemi döneminin en düşük seviyelerinde. E, Çalışma Bakanlığı'nın verilerine göre işsizlik maaşı başvuruları on yedi Nisan'da sona eren haftada otuz dokuz bin düşerek beş yüz kırk yedi bin olmuş durumda. Başvurular böylece Mart iki bin yirmiden bu yana ilk kez iki hafta üst üste yedi yüz binin altında e, gerçekleşti. Medyan beklentisi ise altı yüz on bindi arkadaşlar. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse bin yedi yüz altmış dört seviyesi güzel bir seviye burada arkadaşlar. E, burada elli günlük hareketli ortalamasının üzerine kırdı. E, bin sekiz yüz seviyesine doğru geldiğini zaten söylemiştik geleceğini. Buraya bin sekiz yüz seviyesine kadar çıktı fakat burayı kıramıyor. Yani burayı neden kıramıyor? Çünkü burası e, nasıl dolarda sekiz seviyesi psikolojik bir seviyesi, bin sekiz yüz seviyesi de ons altın için e, önemli bir seviye. E, bakın burada Hareketli ortalamamız iki yüz günlük hareketli ortalamanın aşağısında, yani bunu yukarıya doğru kıramadığını görüyoruz. O yüzden, e, bin yedi yüz altmış dört seviyesine kadar tekrar geri çekilme potansiyeli, e, mümkün arkadaşlar, var. O yüzden, e, asıl yukarıya, e, sıçramaların gelmesi için bin sekiz yüz seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlara ihtiyaç var diyebiliriz. E, bin yedi yüz altmış dört seviyesinin aşağısında, yani, e, şu an bin sekiz yüz ile bin yedi yüz altmış dört seviyesi kanalının ortasında olduğu için buradan, e, açığa satış yapmak, e, doğru olmayacaktır. O yüzden bin yedi yüz altmış dört seviyesine yakın seviyelerden alım yapmak daha mantıklı olacaktır. Ya da, e, buradaki iki, elli günlük hareketli ortalamayı da aşağıya doğru kırarsa, yani bin yedi yüz altmış dört seviyesine yakın seviyeleri aşağıya doğru kırarsa açığa satmak daha mantıklı olacaktır. bin yedi yüz yirmi dolar seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli var. Fakat A B D on yıllıkları bu şekilde, e, devam ederse, e, yakın bir zamanda da bin sekiz yüz seviyesini yukarıya doğru kırma potansiyeli de, e, mevcut arkadaşlar. Yani burada, e, en önemli olan şeylerden bir tanesi, e, biraz da genel dünya politikasını takip etmek lazım. Yani virüs, e, devam ediyor bu şekilde. A B D, Rusya olayları, işte Rusya, Ukrayna olayları vesaire. E, Hindistan'da, e, bu arada Hindistan'da son yirmi dört saatte üç yüz on dört binden fazla vaka tespit edildi. E, Covid on dokuz salgınında dünya genelinde şimdiye kadar görülen en yüksek günlük vaka sayısı olarak kayıtlara geçti arkadaşlar. E, Dediğim gibi alımlar için bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışları beklemek daha mantıklı olacaktır. Ee, biraz da grama bakalım şimdi. Ee, gramda da arkadaşlar mükemmel bir çıkış görüyoruz aslında. Yani, e, ta nerelerden gelmiş, bakın üç yüz doksan üç seviyesinden, e, dört yüz seksen üç seksen dört seviyesine kadar çıktı hatta. E, dört yüz yetmiş, e, ne demiştik? Özellikle burada hareketli ortalama, yani dört yüz otuz seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlarda, yani dört yüz otuz beş şu seviyelerde, e, gram altının ucuz olduğunu, alınabilir olduğunu söylemiştim daha önce. Zaten dört yüz kırk altı dört yüz elli seviyesinin üzerinde kırılması durumunda ise tekrar yukarıya doğru güzel bir çıkış gerçekleşeceğini söylemiştik ki hepsi bunların, e, tek tek oldu. Özellikle dört yüz yetmiş seviyesinin üzerinde, yani şu anda, e, gram altın alınır mı alınmaz mı diyen çok sorun oluyor. Arkadaşlar güzel bir alım seviyesi, bakın dö-, yani, e, doların ve gram altının, e, gideceği emin olun daha, e, çok yol var. E, yani bu beş yüzdür, e, beş yüz elli seviyeleri, bunlar mutlaka görülecek seviyeler arkadaşlar. Yani öyle çok da uzun bir zaman sonra görülmeyecek yani. E, bunların arkadaşlar birkaç ay içerisinde görülmesi bekliyorum açıkçası. Özellikle beş yüz elli seviyeleri. E, dört yüz yetmiş seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlar alım yapmak için güzel bir nokta yani bu seviyeler. İlk hedefimiz yukarı dört yüz seksen sekiz seviyesi. Buranın üzerine kalıcı kapanışlarla da zaten beş yüz seviyesi, kritik beş yüz seviyesi gelecektir.
E, yani alım yapılabilir arkadaşlar gram altında bu seviyede, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. E, şimdi burada, e, gram altını sadece alarak değil, aynı zamanda da açığa satış yaparak da kazanılabilir. Yani, e, şu ne kadar, e, buradaki yükselişten, e, para kazandıysak arkadaşlar, aynı şekilde düşüşten de o kadar da para kazanabiliriz. E, nasıl yapacaksınız? Açığa satış, e, pozisyonlarıyla, açığa satış işlemleriyle bunu başarabilirsiniz, yapabilirsiniz. E, açıklama kısmındaki linkten, e, formu doldurarak bu konu hakkında, e, bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden, e, mutlaka açığa satış konusunda da dikkat edin gram altında. Güzel paralar kazandıracaktır gram altın. E, kısa vadede, orta vadede yükseliş trendi devam ediyor gram altında da arkadaşlar. E, ons altındaki, e, geri çekilme, yani bin yedi yüz altmış dört bin yedi yüz seviyesine gelmesi durumunda, yani dört yüz yetmiş bir seviyesinin aşağısında kalıcı kapanışlarda, e, mutlaka karlarınızda stop loss'larınızda devreye sokun. Çünkü bizim şu an için altındaki en önemli, e, amacımız, e, var olan zararları minimuma indirmek. O yüzden de, e, alıp satmamız gerekiyor burada. Yani dört yüz yetmiş bir seviye nasılsa dört yüz elli seviyesini buradan hedef koyduk. dört yüz elli seviyesinin aşağısında kalıcı kapanışlarda, e, zararınızın, e, satın, daha sonra tekrar üste çıktığı zaman alırsınız demiştik. Aynı şekilde dört yüz yetmiş seviyesinin aşağısında kalıcı kapanışlarda mutlaka, e, karınızı realize edersiniz. Eğer dört yüz yetmiş seviyesinin üzerinde kalıcı kapanış devam ederse, e, tekrar burada alımlarınıza dikkat edin. Yani çok fazla zararda beklemenin bir anlamı yok. E, kendinize göre, paranıza göre, psikolojinize göre karlarınızı, e, uygun bir pozisyonda, seviyede realize etmesini öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biraz da gümüşe bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman da burada da, e, çok sert hareketler görüyoruz arkadaşlar. yedi on bir seviyesine kadar çıkmış olduğunu görüyoruz. Özellikle altı seksenler, seksen dörtten sonra inanılmaz bir, e, yükseliş var. Fakat daha önce de gösterdim. Bakın çok güzel bir, e, burada yukarı tepe yapmış durumda bu şekilde. Eğer bu seviyeyi kırması, yani yedi on seviyesini yukarıya doğru kırması, kalıcı kapanış bırakması arkadaşlar, e, çok ciddi çıkışlara sebep olacaktır. Yani yedi elliler, e, kadar yukarıya çıkacaktır arkadaşlar. O yüzden e, bu seviyeye dikkat etmek lazım. Fakat şu an en güzel gümüşte nasıl para kazanılır? E, açığa satışla arkadaşlar para kazanılabilir. Gümüşte bakın inanılmaz birden bir, e, yükseliş trendi devam ediyor bu şekilde. E, yükseliş trendinden buradan kendini biraz daha aşağıya salıp daha sonra, e, altı seksen dört altı yetmiş seviyelerine kadar salıp tekrar, e, yedi on seviyelerine doğru bir çıkış yakalayabilir. Şu an ons altın gümüşü desteklediği için, e, altı seksen dört yedi seviyesi arasında burada bir, e, yatay gidişat söz konusu olabilir. Fakat, e, yani gümüş özellikle dolar grafiğine de, e, onsa da yani birçok, e, emtiaya bağlı olduğu için burada arkadaşlar özellikle yedi on seviyesini kırması biraz zo-, e, zaman alacaktır. Biraz yatay gidişattan sonra kırabilir. O yüzden en mantıklı olan şey yedi on seviyesi aşağısında kaldığımız sürece açığa satış pozisyonlarını değerlendirmek, e, çok daha mantıklı olacaktır. Biraz da B T C'ye bakalım.
B T C tarafına baktığımız zaman arkadaşlar inanılmaz bir satış baskısı var şu an. E, altmış dört bin üç yüz yetmiş dört dolar seviyesine kadar çıkmıştı biliyorsunuz B T C. E, şu anda da arkadaşlar, e, kırk sekiz bin dokuz yüz seksen yedi seviyesine kadar düşmüş durumda. Ne demiştik? elli beş bin dolar seviyesi çok önemli bir seviye. Dünkü analizimizde elli beş bin dolar seviyesinin aşağısına kesinlikle stop loss koymanız gerekiyor. E, çünkü B T C yatırımcısı genel olarak kesinlikle stop losslarına çok dikkat etmeli. Çünkü hacim olarak çok yüksek bir hacim ki, e, B T C ne zamandır söylüyorum her an patlayabilir. E, çünkü yani inanılmaz bir köpük oluşmuş durumda. Yani şuralardan gelen rakamlara bakın. Yani, e, üç bin dolarları gören bir, e, burada bir B T C'den bahsediyoruz arkadaşlar. Kripto paradan bahsediyoruz. üç bin dolarlardan altmış dört bin dolar seviyesine kadar, e, yükselmiş durumda. Yani inanılmaz bir köpük var. O yüzden de bu şekilde, e, güçlü, sert düşüşler gelebilir arkadaşlar. E, s-, önemli olan bu sert düşüşlerin ardından, e, tekrar yükselebilecek mi? Buna bakmak lazım. Bakın buradaki düşüşü de görüyorsunuz. Hani kırk dört bin, kırk üç bin dolar seviyesine kadar, e, düştü arkadaşlar. elli yedi bin dolar seviyesine. Sonra aynı şekilde altmış bin dolar seviyesinden altmış bir dolar seviyesinden elli bir bin dolar seviyesine kadar düştü. Buradan en sert, daha sert bir, e, düşüş görüyoruz. Yani alırsa kırk dokuz bin dolar seviyesinden buradan desteğini alıp tekrar yukarıya doğru altmış bin dolar seviyesine doğru bir atak gerçekleştirebilir. Eğer ki kırk dokuz bin dolar seviyesinin aşağısında kalırsa, e, kırk bir bin dolar, kırk bin dolar seviyesine kadar, e, geri çekilme olacaktır arkadaşlar. O yüzden, e, alım yapmakta çok, e, erkenci davranmayın. kırk dokuz bin dolar seviyesinin aşağısına dönüp tekrar yukarıya çıkması durumunda alım için çok güzel bir nokta oluşturur. Fakat, e, kırk dokuz bin dolar seviyesinin aşağısında, e, kapanışlar, dört saatlik kapanışlar devam ederse bilin ki düşüş trendi hala, e, devam ediyor demektir. E, bu şekilde bitirelim arkadaşlar analizlerimizi. E, herkese iyi trade'ler diliyorum. Herhangi bir soru sormanız durumunda mail adresimden bana ulaşabilirsiniz.